Hasbinallah. Ya kardeşim adam kaçacak, kırsana şu kapıyı.
Bak kırarım.
ASAYİŞ BERKKEMAL.
Savcının bir tokat atmadı kaldı sana ha. O ne sinir öyle ya? E kadın sanki bir kaşık suda boğacaktı seni. Sen geçmişte ne yaptın da kendine bu kadar düşman ettin bu kadını ha?
Boş ver.
Öyle mi? İyi. Öyle olsun bakalım.
Ben de üç kart.
Efendim?
Tamam kızım.
Yüz arttırdım.
Ya bana biraz daha kredi açacaksın mı? Biraz.
Biliyorsun Sedat abi kimseye üçüncü bir şans tanımaz. Ama bakalım.
Dün akşam iyi bahşiş aldın ha?
Sedat abi baksana. Oktay manyağı yine cıvıttı.
Ya yine mi Oktay ya? Oo, bıktım artık ben bu çocuktan ya.
Ben biraz ara vereceğim.
Ne o? Yine karı gibi ağlıyor musun lan?
Abicim bir şans daha ver bana. Bu sefer şeytanın bacağını kıracağım.
Ben de senin kafanı kıracağım artık. Kaçıncı şans lan bu? Daha geçen geceki borcunu ödemedin. Hacı babanın tekkesi mi lan burası?
Abi yemin ediyorum bak şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Arabayı satacağım, annem koltuk çıkacak, bütün borçlarımın hepsini temizleyeceğim.
Oğlum sen karşındakini çocuk mu sandın lan? He? Hıyar ağası. Doğru mu lan bu? Yüz bin lira. Sana sabaha kadar mühlet.
Ee, ben buranın devamlı müşterisi değil miyim ha? O kadar para döktüm buraya. Paranız mı kaldı lan bende?
Sen kime lan diyorsun?
Sana son kez söylüyorum. Eğer sabaha kadar bu parayı getirmezsen kendi mezarını kazmaya başla. Hadi şimdi git hadi.
Kolay gelsin Salim ağam.
Oo Oktay, hoş geldin kardeşim. Ne haber?
Hoş bulduk, sağ olasın.
Geç otur şöyle. Senin buralara yolun düşer miydi ya? Hayırdır? Araba mı alacaksın yoksa?
Yo, bu sefer tam tersi. Kendi arabamı satacağım. Çok paraya ihtiyacım var.
Yine kumar oynadın değil mi Oktay?
Gelip ben senden borç paramı istiyorum Salim abi. Malımı vereceğim, paramı alacağım. Yeter ki sıcak para geçsin elime.
Bu aralar işler çok durgun. Elimdeki arabalara bile zor zar müşteri buluyorum.
Bana tezgahta razı yapma oğlum ya.
Araban sağlam. Ona lafım yok. Ama ben yirmi binden fazla veremem.
Sen bana yirmi bini ver. Arabayı kaça satarsan sat. Üstü de senin olsun.
Buyur Sefa Efendi.
İşim bitti Oya Hanım. Yarın gelip tanzim ederim.
Tamam Sefa Efendi, yarın görüşürüz.
Bana para lazım anne.
Daha dün bin lira verdim ya oğlum. Ama neyse. Bin lira daha veririm çok lazımsa.
Yetmez.
Bende iki bin lira var. Ama sana para verirsem bende kalmaz. Ya da tamam veririm. Ben daha sonra bankadan çekerim.
Dalga mı geçiyorsun anne sen ya? Ne bini, ne ekibini? Bana daha fazlası lazım. Hem babamdan kalan mirastaki hakkımı istiyorum. Payımı istiyorum ben.
Bu konuyu daha önce konuşmuştuk Oktay.
O benim param değil mi ya?
Tamam senin paran. Ama ben sizlerin geleceğini düşünüyorum. Daha evleneceksin, yuva kuracaksın. Sonra belki de yeni bir iş yeri açacaksın.
Artık bu laflara karnım tok anne. Sabah erkenden kalkacağız, gidip bankadan o parayı çekeceğiz.
Yine gidip kumara yatıracaksın değil mi? Sen serserilik yap diye mi satıldı o arsa ha? Şuraya bak, kaç yaşına geldin. Hala bir baltaya sap olamadın. İki dükkan sattın, yetmedi. Hala kumar oynuyorsun.
Sen karışma abla.
Ne demek karışma be? Bütün mirası sen mi yiyeceksin? Hala para istiyorsun.
Keyfimden mi istiyorum ha? O parayı götürmezsem adamlar beni öldürecek diyorum. Öldürecekler.
Ah, Geber.
Of, çok güzel oldu sofra.
Ay sen öyle zannet. Baban adam gibi bir şey olsaydı alıp bizi Boğaz'a yemeğe götürürdü.
Boğazı filan boş ver anneanne. Bakalım babam bu yıl annemin doğum günü hatırlayacak mı?
Babam annemin doğum gününü asla unutmaz.
Baban hiçbir şey hatırlamaz. Ne doğum günü ne evlenme yıl dönümü. Hiçbir şey hatırlamaz senin baban. Hiçbir şey bilmez.
Ya Oktay gerçekten doğruyu söylüyorsa? Ya oğlumu gerçekten kumarhaneciler ölümle tehdit ediyorsa? Hiç mi düşünmüyorsun kardeşini?
Tamam, polisi arayalım. Oktay'ı alsınlar. Hem tehdit edenler kim tespit edilir. Oktay da akıllanır belki polis korkusundan. Alo. Merhaba, bir ihbarda bulunacağım.
Ne yapıyorsun sen? Bırak o telefonu, telefonu bırak dedim sana.
Aa, aa! Ne yapıyorsun anne? Saçımı yoldun.
Sen kardeşinin başını belaya mı sokacaksın ha? Hepimizi rezil mi edeceksin? Hem onun istediği para mirastan hakkı olan para.
Benim hakkım ne olacak anne? Varsa yoksa oğlum. Kızım ne zorluklar çekiyor umurunda bile değil. Borçlarımı ödeyemiyorum.
Öyle mi küçük hanım? Madem o kadar zor durumdasın, evini kapatır, gelir burada benim yanımda oturursun. Hem Oktay erkek, onun durumu daha zor.
Zaten Oktay erkek diye diye oğlunun bu duruma gelmesinin tek sorumlusu sensin anne. Yakında oturduğun evi de sattıracak sana, sokakta kalacaksın.
Öleyim de kurtulayım bari.
Bu gidişle Oktay yüzünden çok yaşamayacaksın zaten. Öleceksin anne. Duydun mu beni? Öleceksin.
Olanlara hala inanamıyorum. Kabus gibi. Gece dışarıdaydım. Sabah geldim. Normalde annem erken kalkar. Uyumuş olduğunu görünce kaldırmak istemedim. Bir de baktım ki ölmüş.
Peki annenizin bir düşmanı var mıydı?
Bildiğim kadarıyla yoktu. Hem neden olsun ki zaten. Kendi halinde yaşlı bir kadındı.
Ailenizde sizden başka kimse var mıydı?
Bir de kız kardeşim var. O da bizde kalmıyor zaten. Arada sırada gelir.
Neden sizle kalmıyor?
Annemle ezelden beri anlaşamazlardı.
Peki onun haberi var mı?
Daha söylemedim. Hem nasıl söyleyeceğimi de bilemiyorum.
Bence bir an önce söyleseniz iyi olur. Sizden duyması daha iyi. Onu da sorgulayacağız. Onun da ifadesine başvuracağız.
Bulun şu katili. Çeksin cezasını Allah'ın belası herif.
Katilin erkek olduğunu nereden biliyorsunuz?
E, eve hırsız girdi dediniz ya. Ben de erkektir diye düşündüm.
Şimdilik hırsızlık gibi gözüküyor. Ama soruşturma sonuna kadar tam bir şey söyleyemeyiz.
Ay nasıl bir şey söyleyemezsiniz? Yani eve başka kim girebilmiş olabilir ki?
Biz de bunu bulmaya çalışıyoruz hanımefendi.
Annenizle pek iyi geçinemezmişsiniz, doğru mu?
Evet doğru. Her anne kız gibi biz de tartışıyorduk.
Ne gibi konularda tartışıyordunuz?
Ee, kardeşim Oktay sürekli kumar oynuyor. Annemden para isteyip duruyordu. Ben de annem para vermesin diye bağırıyordum anneme.
İtiş kakış seviyesine geldi mi bu tartışmalar hiç? Ona vurdunuz mu?
Siz şimdi ne demek istiyorsunuz? Yani şimdi annemi ben mi öldürdüm?
Hanımefendi bizim bir şey dediğimiz yok.
Ama şuna emin olabilirsiniz. Eninde sonunda annenizin katilini bulacağız. Bundan şüpheniz olmasın.
Ablan annenle senin yüzünden kavga ettiğini söyledi. Kumar oynuyormuşsun.
Ablam biraz sorunlu bir tiptir. Annemle olan ilişkimizi kıskanırdı. Kumar dediği olay da kırk yılda bir oynarım. Annemin gözünden düşürebilmek için de her yolu denerdi. Harcamalarıma karışırdı, kızardı. Ama kendinin de bir sürü borcu var.
Ne borcu?
Kredi kartı falan.
Sen ablanla tartışır mıydın?
Çok değil. Annemle o tartıştığı zaman müdahale ederdim. Annem kalp krizi geçirecek diye çok korkardım.
Anneni ablan öldürmüş olabilir mi?
Yok daha neler.
Peki sen öldürmüş olabilir misin?
Ben. Ben neden öldüreyim ki annemi? Hadi hadi. Boş ver sen onu. Yok araba ucuza gitmiş. Yok kâr etmemiş. Ama yine de canı sağ olsun.
Öyle deme be ortak. İnan değerinden fazlaya satsaydım borcuna takviye bile düşünüyordum.
Boş ver sen onu. Hallettim sayılır. Ama şimdi bana bir spor araba bakalım. Cillop gibi de arabaymış bu. Ama bunun beyazı olsun.
Buzlu çayım Berk abi.
Sağ ol kardeşim.
Hayrola abi, sıkıntılısın.
Hmm, kafam bozuk biraz.
Sıkma canını be abi.
Şöyle geç. Bak burayı diyorum sana. Benim mekan. Manzara nasıl ama?
Çok güzel, işini biliyorsun.
Bu da benim ikramım Berk abi.
Şu adamı tanıyor musun?
Tabii tanıyorum abi. Oktay Değirmenci bu. Ailesi zengin ama kendisi ipsizin sapsızın biridir abi. Babası vefat ettikten sonra malı mülkü satıp satıp kumara basmaya başladı.
Tamam sağ ol.
Afiyet olsun abi.
Harika manzara ya.
Ne çabuk bitti lan bunun yası.
Ne bu?
Oya Değirmenci'nin otopsi raporu.
Maktulün tırnaklarından çıkan deri parçalarının D N A'sı bil bakalım kimle örtüşüyormuş.
Oktay.
Aynen öyle. Ne oldu? Fikrin değişti mi? Bu arada sevgilin yakışıklı adammış.
Sevgilim mi? Neden bahsediyorsun sen?
Dün akşam evindeki adamdan.
Oktay için yakalama emri. Demek dün akşam kapıya gelen sendin. Abimi de sevgilim sandın. Öyle sanmaya devam et. İyidir.
İnşallah herif evdedir ha.
Göreceğiz.
Hiç ses gelmiyor.
Kırıyorum o zaman kapıyı.
kırk yılda bir de olsa doğru gireceğiz kapıdan. Zili çalıyorum. Prosedür böyle.
Herkes bir prosedür tutturmuş gidiyor arkadaş ya. Of. Tamam. Çal hadi.
Kim o?
Aç kapıyı polis.
Açıyorum. Günaydın komiserim. Hayırdır inşallah.
Hayır hayır. Bugün belki ablan çıkabilir içeriden.
Gerçek katili buldunuz mu yoksa?
Az kaldı. Tam ensesindeyiz.
Bir merkeze gidek de orada öğrenirsin meseleyi.
Tabii ki hemen ben üstüme giyinip geliyorum.
Tamam çabuk ol.
Biz içeride bekleyelim. Prosedür diyordum. Zili çal zili. Belki açar kapıyı. Çal çal zili çal.
Zamanında kırsaydık ya kapıyı. Neymiş o? Prosedürmüş.
Konuşacağına kırsana kapıyı.
Bak kırarım.
Ya kardeşim kırsana şu kapıyı.
Sonra prosedür murosedür deme.
Hasbinallah. Ya kardeşim adam kaçacak, kırsana şu kapıyı. Polis!
Oktay! Teslim ol Oktay! Hadi hadi.
Çık lan ortaya.
Aşağıda. Ulan ben senin. Nereye Oktay'cığım?
Bırakın beni. Ben hiçbir şey yapmadım. Annemi ben öldürmedim.
Sana anneni öldürdüğün yer oldu mu koçum? Belki ifadeni alacaktık.
Komiserim ben öldürmedim diyorum.
Tak koçum altın bileziği, tak tak. Kalk hadi kalk. Kalk.
He. Belki de deri parçalarının annenin tırnaklarında ne işi var diye soracaktık. İyi bir avukat tutsaydın yırtardın paçayı. Geçmiş olsun. Koçum.
Bana bak koçum. Öyle masum falan diye oyalama artık bizi. Suçlu olduğunu biliyorsun. Şimdi kendi ağzına itiraf edersen belki ceza indiriminden bile faydalandırırız seni.
Tamam tamam komiserim. Anlatacağım. Kumar borcum yüzünden ölümle tehdit ediliyordum. Arabamı sattım yetmedi. Annemden de borç para istedim. Vermeyince de sinirlendim, kapıyı çarpıp çıkıp gittim. Sahilde içmeye başladım. O sarhoş kafayla da annem ölürse bütün mirasım bana kalacağını düşündüm ve bütün borçlarımdan da kurtulacaktım.
Ha, kurnazsın ya.
O gece gözümün önünde herhalde. Kimselere gözükmeden eve yaklaştım.
Evin kamerasından gizlenmek için maske taktım. Sokak boştu ama yine de tedirgindim. Son bir defa etrafı kolaçan ettim. Odaya girdiğimde annem uyuyordu. Sonra birden uyandı.
Ay imdat!
Bir an bile düşünmeden yastığı alıp yüzüne bastırdım. Çok mücadele etti. Kolumu tırnakladı. Ama sonunda öldü. Tamam, öldürmeye gitmiştim ama uyanmasaydı yapmazdım. Biraz düşünmeye fırsatım olsa belki de vazgeçerdim. Aslında o an çoktan pişman olmuştum. Sonra da olaya hırsızlık süsü vermek için paraları ve altınları aldım.
Ablam masum olduğu tutuklandı. Hiç üzülmedin mi?
Önce üzüldüm tabii. Ama biraz düşününce işime geldi. Katil de yakalandığına göre dosya kapanacaktı.
Böylece miras da sana kaldı.
Sallanma. Yürü, bütün gün seni mi bekleyeceğim ya?
Utanmaz herif. Lan annem senin arkana toplamaktan, pisliğini temizlemekten başka ne yaptı? Söyle ne yaptı?
O ölmeseydi ben ölecektim.
Ölseydin lan, geberseydin, ölseydin. Lan adam olsaydın kendi yaptığın pisliği kendin temizleseydin. Lan insan hiçbir şey yapamadı, kendini öldürür be. Annesine kıyamaz, anlıyor musun? Kıyamaz.
Abla!
Abla deme bana be. Sen benim kardeşim değilsin, annemin katilisin. Katil.
Ortak.
Hı.
Adli tıbba gittiğini neden bana söylemedin?
Peki sen neden Sema ile işbirliği yapıp dinleme kayıtlarını önceden alacağını bana söylemedin?
Benim sayemde öğrendik herifin katil olduğunu.
Hı. Öğrendik de ne oldu? Ben elimi çabuk tutup adli tıp raporunu almasaydım Oktay Efendi hala dışarılarda geziyordu.
Peki ben savcılıkta olmasaydım yakalama emrini nasıl bu kadar çabuk alabilecektin? Ortak.
Köfte yemeye gidelim mi çıkışta? Köfteler benden.
Annemin hareketsiz yattığını görünce evden ayrıldım. Öldüğünü sonradan öğrendim. Çok pişmanım, dedi. Bu kadar savcım.
Ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok savcım.
Sizin avukat bey?
İtiraf ortada sayın savcım. Ekleyecek bir şeyimiz yok.
Tamam, imzalasın.
Memur bey, kelepçemi açar mısınız?
Açamam.
Savcı hanım acıtıyor da açabilirler mi?
Çek çek!
Hareket etmeyin lan! Vururum hepinizi!
Öldürürüm lan seni, at silahını!
Asıl siz bırakın, yoksa kadını öldürürüm!
Tamam koçum! Tamam!
Bırakın silahları masanın üstüne! Bırakın lan!
Ortak. Savcı hanımın hayatı söz konusu. Sakin.
Yanlış bir harekette bulunmayın. Geçin polisin yanına doğru. Geç geç geç.
Oktay yanlış yoldasın Oktay.
Yaktınız ulan beni. Bitirdiniz beni. Yaklaşmayın. Öldürürüm.
Manyak mısın lan sen?
Oktay yanlış yoldasın koçum.
Siz de bırakın silahları. Bırak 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 bırak. Hareket etmeyin.
Oktay. Oktay sakın bir yanlış yapayım deme koçum.
Bırakın diyorum.
Kardeş bak. Sen söyledin. Ben silahı bırakıyorum. Ben bırakıyorum da. Ben bu deliye ikinci bir defa silahı nasıl bıraktırırım bilmiyorum.
Ulan bu adam dururken şimdi deli ben mi oldum?
Değil misin yani ha? Değil misin? Sana bir şey yaptırabilmek için göbeğim çatlıyor be kardeşim. Bana bak. Benim çoluğum çocuğum var, tamam mı? Ben ölmek istemiyorum. Anladın mı? Benim çoluğum çocuğum var. Sen bekarsın, ben evliyim. Sen bekarsın, ben evliyim. Anladın mı?
Ya şimdi bekarlığı ne karıştırıyorsun ya?
Ne? Ne mi karıştırıyorum? Bana bak kardeşim. Benim evde kuzucuklarım var, tamam mı? Beni bekliyor. Ha bir de bende bir kaynana var. Her gece dır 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 konuşup duruyor be. Ne yapacağım ben de bilmiyorum artık.
Ulan bunun bu konuyla ne alakası var senin kaynananın?
Ne bileyim ne alakası var? Bitir artık şu işi.
Ceyda!